Katarakt ameliyatı oldunuz, bir gözünüz diğerine göre daha mı bulanık görüyor? Evet, endişe etmeden önce gelin beraber bunun nedenlerini araştıralım, neler olabilir diye. Öncelikle katarakt ameliyatları iki göz aynı anda yapılmaz. Aralarında bir gün veya bir hafta gibi belli bir süre olur. Belki de net gören gözünüz daha önce yapılmış, diğer gözünüz iyileşme sürecinde olabilir. Bu bulanık görmesini açıklayan bir neden. Diğer neden, doktorunuz belki de sizin hayat kalitenizin daha iyi olabilmesi için mini monovizyon dediğimiz bir gözü yakına bir gözü uzağa ayarlayacak şekilde bir lens tercihi yapmış olabilir. Bu da bir gözün diğerinden daha bulanık gördüğünü açıklar ama iki göz baktığınız zaman yakını da uzağı da mini monovizyonla net görebilirsiniz. Bu da endişe edecek bir durum değil. Bir diğer neden, gözünüzün birisindeki katarakt daha yoğun, daha zor bir ameliyat geçirmiş, diğer gözünüzdeki daha hafif, daha yumuşak bir katarak oluşmuş olabilir. İyileşme süreci yoğun olan kataraklarda ameliyat sonrası biraz daha uzayabilmektedir. Bunlar da geçici nedenler arasında sayılabilir. Daha farklı nedenlere girecek olursak, görebilmemiz için göz anatomisinin sağlıklı olması gerekiyor. Belki de az gören gözünüzün retina dediğimiz ağ tabakası, damar tabakası dediğimiz kısımlarında görmeyi tehdit edebilecek bazı rahatsızlıklar, bir takım hadiseler olabilir. Eğer ki detaylı muayeneden sonra gözünüzün arkasında bu saydığım rahatsızlıklar varsa bunun tedavi edilmesi gerekmekte. Bundan dolayı bulanık veya az görüyor olabilirsiniz. Bizim yapmamız gereken burada, eğer ki ameliyat yeni olmuşsak biraz sabırlı olmamız, gözün iyileşme sürecinde gerek damlalarla gerek istirahat ederek gözün iyileşmesine katkıda bulunmamız gerekmektedir. Eğer ki bu süreciniz uzun süreler geçmesine rağmen bu şikayetleriniz devam ediyorsa mutlaka göz doktorunuza görüşmeyi ihmal etmeyin.